Hemen efendim konularımız çok yoğun. Yine taze ve canlı konuları ele alacağız. Önemsediğimiz konuları, konuşulan konuları yorumlayacağız. İlk konuya bakıyorum. Siyaset deyince Ankara'da Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili salvoların, ısınma hareketlerinin yaşadığı günler var. Hiçbir zaman Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili gündem Ankara'da düşmüyor. Sürekli gündemi koruyor. Hemen bakıyoruz efendim. Bildiğiniz gibi Sayın Mansur Yavaş ile Sayın İmamoğlu arasında bir farklı çekişme, tatlı bir rekabet var. Her ikisi de CHP'de olmasına rağmen karşılıklı salvolarla zaman zaman sosyal medyada onları görüyoruz. Bu kulvara dahil olan İYİ Parti'den istifa eden ve Sayın Mansur Yavaş'ın yol arkadaşı Yüksel Aslan'ı görüyoruz. Yüksel Aslan'a baktığımızda bir tweet attı. Atatürk'le ilgili kurucu iradenin, Atatürk'ün ortaya koyduğu kuruluş ilkelerinin düşmanlarıyla el ele olanlar Mustafa Kemal'in askerleri olamaz. Terör örgütleriyle, etnik bölücülerle, vatan hainleriyle aynı kareye girenlerin Atatürk'ün aziz hatırasına ve mücadelesine ihanet ettiği gün gibi ortada. Mustafa Kemal'in askerleri sözü mesuliyet sahibi ve inanmış insanların dilinde ise memleketin sorununa şifa olur. Böyle devam ediyor. Burada en sonunda diyor ki tek derdi kendi kariyeri ve onun çizilen rotada yürümekte olan proje çocuk denir. Mustafa Kemal'in askerleri denmez. Bu biraz ağır bir eleştiri oluyor ve bu eleştirinin Sayın İmamoğlu'na yönelik olduğu yorumlanıyor. Ve arkasından Sayın Yüksel Aslan bu tweet'i neden attı? Biliyorsunuz krize neden olan bir kare var. Demli Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Abdullah Zeydan'ı bir fotoğrafıyla, Sayın İmamoğlu'nun bir fotoğrafı var. Bu fotoğraftan sonra Sayın Yüksel Aslan'ın bu tweet'i paylaştığını biliyoruz. Duyarlı bir tweet, duyarlı cümleler var burada. Şahsen ben de Sayın Yüksel Aslan'a bu konuda katılıyorum. Ama hemen baktığımızda bu tweetten Sayın Mansur Yavaş rahatsız olmuş ki şöyle bir açıklamada bulunuyor sosyal medyada. Kamuoyunun dikkatine. Bağımsız milletvekili Sayın Aslan'ın bu açıklamalarını ve yayınladığı metni onaylamadığımın bilinmesini isterim. Ayrıca iyi bilinmelidir ki bu tür açıklamalar benim siyaset tarzıma uymamaktadır. Kendisine tavsiyem bu tweet'i silmesidir.
Silindi mi tweet? Bu konuda da kulisler var. Yüksel Arslan'ın Mansur Yavaş'a Allah biliyor, kul da biliyor, artık neden tweetimi sileyim, silmeyeceğim ya da bu adam bizi bitirecek ya da sesimizi çıkaracağız, yarın çok geç olacak dediği konuşuluyor. Farklı bir ortamda yine Sayın Aslan'ın bu tweetten dolayı üzüntü duyduğunu bir gazeteci arkadaşımıza açıkladığı bilgi bu. Sayın Mansur Yavaş'a zarar vereceğini tahmin etmediğini, üzüntülerini belirtiyor. Bu konu daha çok konuşulacak. Biliyorsunuz milliyetçi kesimin duyarlı, hassas konularda kırmızı noktaları var. Ama Sayın Mansur Yavaş'ın da benim siyaset tarzıma uymuyor söylemi yine altını çizilecek bir konu. Çünkü hala Cumhurbaşkanlığı yolunda hata yapmamak üzere ilerleyen bir Mansur Yavaş'ı görüyoruz buradaki tavrından dolayı. Yine halk farklı şekilde bunları yorumlayabilir ama benim tespitim her iki tarafta bu tür salvolara devam edecek diye düşünüyorum. Biliyorsunuz AK Parti'de seçim takvimi belli olmuştu. Seçim takvimi ne göre geçtiğimiz pazar ilçelerde delege seçimleri yapıldı. AK Parti hareketli bir kurumsal parti, 21 yıldır bu ülkeyi idare ediyor. AK Parti'deki delege seçiminde AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Başkanlığında il yönetimi, ilçe başkanları sahadaydı, ilçelerdeydi. Üyeler geldiler, ilçelerde, sandıklarda oylarını kullandılar. Herhangi bir sıkıntı olmadan delege seçimleri tamamlandı. Biliyorsunuz 8. Büyük Olan Kongre'ye hazırlık için bu ilk aşama. Bundan sonra Ekim 24 ile Ocak 25 arasında ilçe kongrelerinin tamamlanması bekleniyor. Sayın Hakan Han Özcan Sincan'da, Sincan Belediye Başkanı ve ilçe başkanı ile birlikte görüntü verdi. Bütün seçimlerle ilgili, delege seçimleriyle ilgili sahada olduğunu gördük. AK Parti'de süreç başladı. AK Parti'deki seçim çalışmalarıyla ilgili süreci biz de Kanal 5 olarak takip etmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz Çubuk Uluslararası Turşu Festivali çok önemli kültürel bir etkinlik. Her yıl binlerce insanın ziyaret ettiği festivalde 4 gün boyunca müzik, eğlence, kültür, alışveriş yaptığı bir alan, bir festival. Ne hikmetse bu sene Çubuk Turşu Festivali tasarruf tedbirleri nedeniyle iptal edildi. Belediye Başkanı STK'larla birlikte bir toplantı yaptı. İlçedeki STK'larla ilgili açıklamasında ilçemizdeki tüm sivil toplum kuruluşlarımız ve festival komitemizle yaptığımız görüşmeler sonunda ekonomik tedbirlere yerelde en iyi şekilde destek olmak amacıyla bu yıl festivalimizi erteleme kararı aldık diyor. Hemen karşı görüşte Cumhuriyet Halk Partisi Çubuk İlçe Başkanlığı da bir açıklama yapıyor. Çubuk Turşu ve Kültür Festivali çubuklar için tasarrufun değil, kazancın, israfın değil, bereketin adıdır. Çocuklar için eğlencenin, kadınlar için sosyalleşmenin, gençler için kaynaşmanın, esnaf için ekmeğin, çubuk için itibarın adıdır. İtibardan tasarruf olmaz diyor. Güzel de bir açıklama var. Ben de burada şunu ekliyorum. Tasarruf tedbirler Allah aşkına AK Partili belediyelere var da CHP'li belediyelere yok mu? Hemen Çubuğun burnunun dibinde Kalecik'te geçen hafta bangır bangır 3 gün konser oldu. Bu hafta Beypazarı'nda olacak. Yani şöyle bir baktığımızda 16 tane CHP'li belediyenin tamamında konserler, etkinlikler devam ederken Çubuk Turşu Festivali'ni bence iptal etmek Sayın Belediye Başkanı'na ve oradaki ekibe yakışmadı. Tasarruf tedbirleri herkes için var. Bir de Çubuk Turşu Festivali'nin katılımcılarına baktığımızda o yöre insanları, esnafları da katılıyor. Bunu bir faaliyette geri adım olarak görüyorum. Çubuk Belediye Başkanımızı, Baki Demirbaş'ı da burada eleştiriyorum. Bence iptal etmemeliydi diyorum. İnşallah farklı kulvarlarda, farklı hizmetlerde Baki Bey devam eder. Çünkü projeleriyle ilgili lansman tanıtımını Kanal 5'te takip etmiştik. Biz de o işlerin takipçisiyiz. Şunun altını tekrar çiziyorum. Tasarruf tedbirleri hizmet yapmamak için bir gerekçe değildir. Hizmette durmak yok, yola devam diyor AK Parti. O zaman AK Partili belediyelerde 31 Mart'taki CHP yenilgisinin bir örtüsünü üzerinde atmalı. Ne kadar AK Partili belediye varsa faaliyetlerine devam etmeli, gaza basmalı diyorum. Buradan da bu konuyu tamamlıyorum. Efendim, Vefa İstanbul'da bir semtin adı değil sadece. Veya vefa bozacısı değil. Vefa çok önemli bir şey. Gerçekten buradan Allah şifa versin diyorum. Ankaralı Turgut'u hepimiz tanırız. Uzun boylu, selvi boylu, Yoğun bir Ankara türküleriyle neşe katan, kültürümüze renk katan bir sanatçımızdı. Yaşadığı hastalık sebebiyle 13 kilo verdi. Zor günler yaşıyorlar. Hemen ziyaretine giden sanat dünyasından, siyaset dünyasından evinde ziyaret edenler var. Bunlardan birisi de Mamak Belediye Başkanı Sayın Veli Gündüz Şahin. Çok vefalı bir hareket yapıyor. Cumartesi günü Mamak'ta vefa gecesi yapıyor. Dolayısıyla bu vefa gecesine herkesi davet ediyor. Biletleri alınmasını istiyor. Bu konuda da Veli Gündüz Şahin açıklama yaptı. Mamaklılar olarak, Ankaralılar olarak Ankaralı Turgut'a yardım gecesi, vefa gecesi düzenleniyor. Ben de çok önemsiyorum. Takip etmek lazım, gitmek lazım. Bir gün vefa herkese, hepimize lazım olabilir diyorum. Buradan da duyarlı hareketinden dolayı Mamak Belediye Başkanlığı Sayın Veli Gündüz Şahin'i tebrik ediyorum. Efendim, biraz önce söylerken, konuşurken AK Partili belediyeler dedim. Biliyorsunuz 31 Mart yerel seçimlerinde AK Parti'de 17 belediye var iken 17 belediye farklı kulvara değişti. Şu anda AK Parti'de 8 belediye başkanlığı kaldı. Akyurt, Çubuk, Pursaklar, Sincan, Evren, Bala, Altındağ, Kızılcahamam. Şimdi bu tabloya baktığımızda nüfus itibarıyla AK Partili belediyelerin bir abiye ihtiyacı var. Bu da kim? Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan. Daha önce de söyleşilerimizde, sohbetlerimizde Sayın Ercan demişti ki biz büyükşehirsiz yaşamayı öğrendik. Yani önceki dönem Mansur Yavaş döneminden bahsediyor. Büyükşehir olmadan kendi yağımızla kavrulmayı öğrendik. Sıfır faizle, faizsiz yani belediyeyi çarkı döndürüyoruz, hizmet ediyoruz. 31 Mart'a kadar mega hizmetler yaptı Sincan. Ama 31 Mart'tan sonra ne hikmetse Sayın Başkan ve ekibi kabuğuna çekildi. Biz dostuz, gazeteciyiz, eleştiri de yaparız, yorum da yaparız, öz eleştiri de yaparız. Sayın Murat Ercan'a bu yakışmıyor. Kabuğuna çekilmek yakışmıyor. Ha, bunu derken Sincan'da hizmetler durdu mu? Yok. Her gün, her hafta bir açılış, bir faaliyet var. Ama kendi içinde var. Ankara'nın abisi Sayın Murat Ercan eski hüviyetinde dik duruşuyla Ankara'ya hakim, açılışları, projeleri Ankara ile entegre olarak yapmaya devam etmeli diyorum. Bu da bir dost tavsiyesi diyorum. Sincan'ı takip etmeye devam ediyoruz. Sincan'da güzel hizmetler var ama lütfen Ankara ile bağ kesmeyelim.
Efendim, hemşeri federasyonları Ankara'da çok yoğun kültürel etkinliklerde yer alıyor biliyorsunuz. <clears throat> Yani 16'ya yakın Ankara'da hemşeri federasyonları var. Federasyonların birinde de ben başkan yardımcısıyım. Çorum Federasyonu'nda. Tanıtım günleri yapılıyor. Daha önce Atatürk Kültür Merkezi'ndeydi. Şimdi Millet Bahçesi'nde. Tanıtım günlerinin bir önemi var. Ankara'da yaşayan o hemşeri federasyonlarına mensup o ille bir kültürel bağ kuruluyor. Hangi ilden bahsedecek? Samsun'dan. Samsunlar Büyük Samsun tanıtım günlerine hazırlanıyor. Osman Yılmaz gibi başarılı bir iş adamı bu federasyonun başında. Henüz erken değil ama bugünden daha tanıtıma başlamışlar. Millet Bahçesi'nde milletin bir araya geleceği, Samsun'un Ankara'ya taşınacağı bir tanıtım günü hedefleniyor. ASFET Başkanı Osman Yılmaz bununla ilgili ekibiyle ilgili çalışmalara başlıyor. Biz Sayın Yılmaz'ı en son iftarda mikrofonlarımızı uzatmıştık. Şu anda da ekranda görüntülerde geldiği gibi mükemmel bir faaliyet programı var. Samsunlar Ankara'da güçlü. Samsunları o manada tanıtım günlerinde 16, 15, 16, 17 Kasım'da biz de takip edeceğiz. Millet Bahçesi'nde buradan ilk duyuru yapmış olayım. Osman kardeşimiz de ve ekibiyle Osman Yılmaz da hazırlıklara devam ediyor. Kanal 5 olarak da belki önümüzdeki günlerde canlı yayında Osman Bey'e bir konuk alacağız. Neler yaptığını, neler hazırladığını bize açıklayacak. Osman Yılmaz ve ekibini hummalı bir çalışmada görüyoruz. Samsunları da takip etmeye devam edeceğiz. Efendim, yaren kültürü çok önemli biliyorsunuz. Çankırı yöresinin önde gelen yarenleri var, dostlarımız var. Bugünlerde yaren kültürünü temsilen Türkiye'nin en büyük yaren kültür merkezinin açılışı var. Yaren Obası'nın. Ne zaman? 28 Eylül Cumartesi. Saat 16'da başlayacak. Açılıştaki yemek ikramından sonra Turgay Başyayla, değerli bir sanatçı, Çankırılı, yine diğer sanatçılar Ömer Gökmen, Orhan Demir, Uğur Önür, Umut Sülünoğlu konser verecek. Bizim Bay Sempati, gazeteci, radyocu dostumuz da mikrofonla dans eden <laughs> Sempati, Bay Sempati de sunum yapacak. Bunu niye önemsiyoruz? Çankırı'da gelenek ve göreneklerin, dostluğun, kardeşliğin yaşatıldığı bir alan olacak. Türkiye'nin en büyük yaren kültür merkezi deyince gerçekten biz de çok merak ediyoruz. Orada Şabanözü Gürpınar Mahallesi'nde Hem hizmete açılacak hem orada konser verilecek. Bakanlar, milletvekilleri, valiler, belediye başkanları davetli. Fatih Tezcan Yaren Meclisi baş ağası bu konuda davetlerini sunuyor. Bizim de önemli dostlarımız organizasyonun içinde. Buradan sevgili kardeşimiz İbrahim Uslu da dün ziyaret etmiştim Keçiören'de. Yoğun bir mesai sarf ediyor. Gece gündüz yani Yaren Obası'nın açılışıyla kalkıyorlar, yatıyorlar, kalkıyorlar. Bu programı büyük ihtimalle biz de takip edeceğiz. Ahilik kültürünün yaşatıldığı, ahilik haftasını yaşadığımız bu konuda çok önemli. Yörük kültürünü yaşatan Yaren Obası'nın açılışına herkesi bekliyorlar. Efendim biraz önce Çubuk'tan bahsederken oradan Kalecik'e geçmiştim. Kalecik bizim de çok yakından takip ettiğimiz bir ilçe. Önceki dönemlerde Kanal 5 olarak farklı programlara katıldık. Biliyorsunuz Kalecik'te Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı seçimi kazandı, göreve başladı. Kendini tebrik ediyoruz belediye başkanlığı. Ancak üzüldüğümüz bir nokta var. Biliyorsunuz 15'inde Mevlüt Kandili'ni kutladık. Kainatın Sultanı Peygamber Efendimizin doğum yıl dönümü. O günü herkes karınca kaderince kişisel ibadetini yaptı. Televizyonlarda Mevlüt kandilleri okundu. Mevlüt'ün idrak ettiğimiz geceyi huşu içinde geçirdik. %99'u Müslüman bu ülkede kandil geceleri, dini geceler, milli ve dini geceler çok önemli. Günler de önemli. Ama burada yakıştıramadığımız o günü Ebru Yaşar konserinin iptal edilmemesi. Yani bir tarafta Kalecik merkezdeki Şehsuvar Camii'de Şehsuvarzade Es-Seyit Mehmet Paşa'nın annesi Şerife Hatun tarafından 15. yüzyılda yapılan camide Mevlüt Kandili okunurken öbür tarafta Ebru Yaşar konseri yakışmadı. Buradan da belediye başkanı Satılmış Karakoç'a bu konuda üzüntülerimizi bildiriyoruz. Bu konseri iptal etmeliydiniz. Çünkü 15 gün önce konserin yapılacağı duyuruldu. Mevlüt'e denk gelmesi bir hataydı. Hata telafi edilebilirdi. Pazar gününe konseri ertelenebilirdi. Cumartesi değil de Cuma'ya alınabilirdi. Gündüz yapılabilirdi. Çok alternatifler var. Bunu söylerken de şunun da altını çiziyorum. Hani dedi diyorlar ya Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki dönemde iktidar olacağız deniyor.
Kimden oy alacak? %25 sosyal demokratların üzerine nasıl oy ekleyecek? Yerel yönetimlerdeki başarılarından dolayı. Kimden oy alacak? Mütedeyyin sağ kesimden olacak. Eğer siz Mevlüt Kandili'nde orada çıkar, Ebru Yaşar'la affedersiniz şıngır şıngır oynarsanız mütedeyyin kesim size oy vermez. Bunun altını çizelim. Bu tür hataları bir daha yapmayalım. Belki organizasyon hatasıdır. Belediye başkanı Satılmış Karakoç'un da bir günahı yoktur. Ama bunu da altını çizerek hatırlatmakta fayda var. Efendim böyle bir programı daha noktaladık. Gerçekten Ankara'nın nabzını tutan Ankara Zirvesi'ni izlemeye devam edin. Farklı konularda, farklı görüşlerde bize yorumlar yazabilirsiniz. Bizi eleştirebilirsiniz. Bize yön verecek her türlü konuda görüşlere açığız. Hoşça kalın efendim.